Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arm Wrestle oynuyoruz. Şimdi burada arkadaşım Poyraz var. Zaten şurada yazıyor ismi de. Şeyi kapatalım. Poyraz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben normalde 462 hatta 463 milyon gücüm var. Ama sizin için baştan başlıyorum. Teklifim ilk başta boks yerlerini açın.
Evet, ben şimdi çark çevirdim. %20'lik bir şey aldım. Potential. İksir diyelim.
Arkadaşlar 400 güç yaptığım için ikinci boks yerine geçtim.
Onda zaten bayağı güç var. O yüzden
Normalde ben oyunun sonundaki boksa kadar açtım ama sizin için baştan yapıyorum.
ben de şunu altı. Şimdi onu yapacağım. Hazır mısın?
Arkadaşlar 1 milyon yapamadım ama en azından 3000 oldu. O yüzden buraya geçtim.
Bunu açacağım şimdi. Hadi bakalım. Evet, 6. Kanka bak.
Bakayım. Çok hızlı yapıyor.
Oradan bak, bak ne kadar şey oluyor. Ben şu an dokunmuyorum. Ben arkadaşlar auto click açtım şu an.
Bu arada Tuğra, sana bir şey söyleyeceğim.
Dokunmadan.
Kesinlikle Rabbit yap, yoksa sonra üzülüyorsun. Ben mesela 626 milyonum varken Rabbit'i unuttum.
Evet, yapacağım.
Hala unuttum. Neden gelişemiyorum dedim. Bir baktım Rabbit varmış. O yüzden hepsi gitti. Rabbit'i yap. Ustaya gelince çok iyi kasıyorsun. Ve bu sözleri kullanırken 15.000 oldu.
Şimdi Poyraz 400 gerekli de kasıyor. O şunda kasıyor.
Ya ben onun da bir ilerisinde.
Ben şu an şu 400 yaptığım zaman şey yapacağım.
Zaten benim hesap biraz gelişmiş olduğu için.
Poyraz hesap biraz gelişik. O benden önce biraz oynadı. Hop. Şimdi auto click'i durdurdum. Şimdi de bunu yapalım. Şimdi başlattım. Ama neyse, ben bugün hileli oynamayacağım. Allah, bu ne alaka? Şimdi ben auto click kapattım.
Arkadaşlar nedense 600.000 olmuş.
Ben böyle kasarım.
Benim hesap biraz hızlı geliştiği için herhalde 600.000 olmuş. O yüzden şimdi ben 38'e geçtim.
Şimdi bir tane spin yaptım. Bakalım ne gelecek. Spin'de. Oo, %20 bir şey geldi. Hediye al.
Bana şey geldi. Herhalde pet geldi. Aynen, alev canavarı peti geldi. Kanka bak bana bu geldi.
Ondan bende çok var. Yeşili de var. Hani ahtapotlusu da var da fena değil o pet.
O bayağı iyi kastırıyor bu arada. Altı açmayacağım ben ya.
Buğra 1K gücün oldu.
Biliyorum. Şimdi şu şeyleri yenmeyi deneyeceğim.
Kanka 1K'ya öğretmeni yenebilirsin. <clears throat>
4K'ya.
1K'ya yenebilirsin öğretmeni. Aga benim bayağı bir kastım. Şimdi ben 100K'lığı açtım.
Zorbayı yendim. Bir tekrar yeneceğim.
Yenme yenme, o çok az veriyor. Öğretmeni yen. 5
Biliyorum ama onun için 4K yapmam lazım.
Yo adam 700'lük.
Yo 4 4000.
Bir girsene.
Bak.
Bir gir.
Ana. Yenermişim lan.
4000'lik kesin yener diyor.
Autoklik açmadan herhalde şey olmayacak. Aa, basıyorum şu an. İki parmak basıyorum neredeyse. Autoclick'i şu an açsaydım yenerdim.
Bak 5 kazandım.
46.000. Spor salonu manyağı. Mafya patronu şampiyon. Son boss. Oha bu ne lan?
Ben şampiyonu yeneyim mi?
Yen. Zaten sen onu yenersin ki. Şey ben auto click.
Ben dokunmadan bile yenilmiyor bak. Beni yenemiyor.
Çünkü sen basmadın. Bas!
Bak yenemiyor. Bıraktım şu an. Adamın eli kafama geliyor ama yenemiyor.
Tamam bas hadi gitsin. 625 geliyor. Şimdi o zaman biraz daha kasılalım.
Arkadakiler ama aşırı iyi geliyor. Ama ben arkaya geçmeyeceğim. Sizin için buradan 1 kilolukla başlıyorum. 2 kiloluk 100'dü.
Auto click açsam maç basam mı?
Açma kanka. Belki birileri bilmiyordur açacağını. Sonra şey olur. 100.000 oldu. 2 kilo, 2 kiloluğu aldım. Diğeri de 200.000 istiyordu.
Şimdi 2000K gücü oldu. Şöyle ben bir şey yapacağım. Shift lock'u kapat. Hediye al. İddia aldım. Şu petleri alana kadar kasacağım. Kasalım.
Beyler bir 200 bin daha oldu. 3 kiloluğu taktım.
Okey, ben şu an çok iyi kasıldım. Biraz pet açacağım. Bende biraz şey var da fazla.
3K yumruk gerekli diyor. Ha.
Kanka sana bir pet açacağım. Sana acaba ne gelecek? Gel sana 2 tane pet açacağım. Ne gelirse sana vereceğim.
Tamam. Ne gelecek?
3 tane hatta. Hadi al bir tane daha. Ben onu çıkaracağım.
Ha, 3000 şeyim oldu. Şimdi bunu kasacağım. Bundan çok iyi veriyor anlaşılan. 3K falan.
Tuğra bak, bende şu pet var. Bu var ya.
Hı.
Şaplak. İşte bak benim petlerimde de bu var.
Ver onu. Kullanmıyorsun.
Bir gel sana bir pet vereceğim. Bir saniye.
Sen neredesin?
Heh. Takas dur dur veriyorum.
Tamam, yolla.
Kabul et.
Gelmedi. Ha, takas. 3 rabbit gerekiyor.
3 rabbit gerekli.
Rabbit nerede? Rabbit, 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 prestige. 11, 25 zaferde yapabilirim.
Öyle öyle yapmam gerekiyor. Yani bu arada kanka 100 tane zafer alırsan 3 rabbit yapabiliyorsun. Ve ben de sana güzel bir şaplak şey vereceğim.
Ben şimdi rabbit yapacağım. Şimdi şu öğretmenle bir dövüşeyim. Hadi öğretmen bir yallah.
Bir kere daha yani.
Öğretmeni yendim, bir kez daha yeneyim.
Bu arada arkadaşlar size bir taktik vereyim. İlk başta boksta her yere açın. Sonra birazcık böyle birincilik kupasından kasın. Sonra pet açın.
Neyse şuna bir yeneyim.
Sonra direkt birincilik kupasında 15.000 yapıp diğer tarafa geçin. Mesela ben 15.000 yaptım. O yüzden 500 binim vardı. 522.000 oldu burada yene yene. Şimdi ben burada kasılacağım biraz.
Ben gücümü 5000 yapıp şu spor salonu manyağıyla yenmeyi deneyeceğim.
Aga ben şu an buradan başladım. Bu arada burası en iyisi.
Spin yapalım.
Tuğra burası en iyisi. Nedeni söyleyeyim mi bak? Orada 100 binlik var ya.
Ha.
Oradaki 100 binlik altılık. Burada bedavaya 9'luk veriyor. Baksana.
Tamam.
Bedava 9'luk var yani. 50'lik falan var.
Orada en fazla, burada en fazla altılık falan var.
Bizim burada en fazla 150 ve 50 var.
Şimdi ben 5000 yapmayı unuttum. Şurada 5000 gösteriyor ama yanlış gösteriyor. Onun şeyini yanlış yapmışlar. Şimdi 5000 yaptık. 5100, 5200 yaptım. Şimdi şu spor salonu manyağını yenmeye gideceğim.
Ben de artık bunu açtım.
Şimdi 5000 vs 5800.
Auto click açmadan bunu yenemem.
Aç o zaman altı kulüğü.
Açacağım. Auto click açacağım.
Bir kere yen altı klikle.
OP auto click. Bunu şuradan E'ye bas. F 6 başladı. Bak yeniyorum. Auto click'le nasıl da yeniyorum. Bak. Auto click'le nasıl da yeniyorum. Şimdi şunu bir yeneyim de. Ha, 25 zafer aldım. Tamam, çok iyi.
Şimdi hemen şey yap.
Şimdi şey yapacağım. Rabbit yapacağım.
Rabbit. Vardı sende 49 şey var ya, onlar sende yine kalıyor. 24'ü sende kalacak. Ha, kaldı.
Tamam, şu an.
50 zafer yap sonra tekrar.
Şimdi tekrar kasılacağız.
Aga ben şu an burada bir
Buraya vuralım artık o zaman. Bir auto click'le tekrar bir kasılayım mı? Kasılayım. Auto click açayım gene.
ama diğerlerinde kasıyorum. Bunu değil.
Şimdi başlıyorum. Başladım. Şu an auto click'le bayağı bir kasılıyorum. Zorlandığım şeylerde auto click açacağım ama şu an biraz gücümü geliştireyim diye auto click açtım.
Aga ben şu an 1 milyon 200 bin olduğu için 1 milyon 200 bin daha kasıp yeni box şeyini açıyorum.
Diğerinde kaç istiyor? Şunda kaç istiyor? 400.
Ben normalde aç.
Ve bunu da vurdum. Şimdi bunu 3000 yapacağım. 5000'e kadar kasacağım. Şimdi şu an ben çabucak 1000 oldum zaten. Şimdi
Ben box yerlerini bitiriyorum.
bu bitiriyor.
Normalde açık ama onları tekrar kasa kasa ilerliyorum.
3.5 ne ara geçti? 35 mi veriyor?
Evet.
Oha.
Buradaki 50 veriyor. Buradaki 150 veriyor ama bu Robux'lu. Bu 250 Robux, bu bedava. 307 3 milyon 700 bin yapınca direkt sana 50.
Adamların hepsi zaten şeyden kasıyor.
O bende açık da ben şu an arkadaşlara göstermek için, yani söylemek için yapıyorum.
Şimdi ben F6 deyip durdurdum.
5 milyon kazandım. Fazlası kalsın.
3507.
Geçtim.
Güzel. Şimdi kaç şey istiyor? Sen diğer tarafa nereden geçtin?
Kanka o hani okul kaçış var ya. O evet o kapı ama onun için 15.000 gerekli. Ben onu yaptım.
Şampiyonu yen 15.000 zafer. Tamam.
Ama şampiyonu yenmemiz için bizim 450 hatta 500 bine kesin gerekli.
Maymun şey geldi. Hadi bunu da kıralım.
Bu arada şampiyonu yenmek, yani şampiyon 650 falan veriyor. Yani onu bayağı bir yeneceğiz. Onu açmak için.
6000'i kırmayı deneyeyim mi?
6000.
Sen şu an ben 600.000 K gerekiyormuş. Onu kırmayı gerek.
Evet arkadaşlar, ben burayı da boks, şu an ben boks yerlerini bitirdim. Sizin için ben ufak şeylerden yapacağım şimdi.
Kıramıyorum. Boş ver. Şimdi şundan biraz daha kasılacağım.
Bu arada arkadaşlar ikinci bölümde ekstrem ve son boss'u aşırı zor yeniyorsunuz. Ben bile şu an yenemiyorum adamları. Ama ben bunu belki yenebilirim. Siber Sukikatans.
Bakayım. Bakayım.
Şu. Çünkü bak ben 514 milyon.
İsmine bak. Siber suikastçı. Neden öyle söylüyorum?
Adam 366 milyon, ben 514 milyonum. Hadi.
Şimdi arkadaşlar bir kişi daha yenip şey yapacağım. Şu spor salonu bunun için kaç istiyor bakayım. Oo, 41.000 istiyormuş. Yen hadi yen yen. Yenilerim ben zaten. O zaman şu şeyi auto click açarak yenmeyi deneyeceğim gene.
Tuğra gelsene, sen beni yen.
Da auto click'e gerek yok.
Tuğra gelsene, şu masalara bir gelsene. Masalarda bir tane adam var benim.
Dur bekle.
Dövüşten çıktıktan sonra yanıma gel.
Bekle, auto click açıp deneyeceğim. Başka şansım yok. Auto click açıp da deneyeceğim. Bu videoda çok auto click kullandım biliyorum. Ama
Arkadaşlar önemli olan altı kulüp değil. Çünkü ben mesela altı kulüp kullanmayarak Tuğra'dan daha iyi oldum.
evet, ben sadece öyle video çok uzamasın diye şey yaptım. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.
Tuğra bu arada gelsene.